Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün traktörümüzü yıkayacağız. Bayağı kirlenmişti. Makinemiz de Karcher üç, Karcher K üç. Bazı arkadaşlar demiş ki Karcher K üç yeterli değil, K dört alın diye. Ya bizim çok büyük makinemiz yok. Kamyonetimiz, kamyonumuz vesaire, biçer döverimiz. O yüzden bize gayet yeterli. Arabamızı ve traktörümüzü yıkıyor. Ee, birazdan göstereceğim. Şöyle e, bir tabancası var. E, aparatlarını göstereyim ben size. Şu şekilde iki tane e, çıkışı geliyor. Fiyatını da paylaşacağım sizinle. E, bu çıkışı e, şey daha çok kirleri yumuşatmak için tazikli olan da bu. Bir de ben e, köpük aparatı aldım şu şekilde. Onu da göstereceğim. Traktörümüzü önce köpükleyeceğiz. Daha doğrusu önce kirlerini yumuşatacağız. Sonra köpükleyeceğiz. Yıkayacağız. Tekrar köpükleyeceğiz. Tekrar yıkayıp durulayacağız. Bakalım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne oldu, olmadı?
Çekiyoruz. Çekiyor mu? Çek çek.
Ömer gel. Yakından çeksene. Arkadaşlar görsün. İleri çıkartıyor mu? Bence gayet yeterli arkadaşlar. Ömer gelsene. Gel video kesme. Gel geriden çekelim.
Başladım.
Arkadaşlar yazı siliniyor. Traktörü ya, e, lastikleri boyamıştım. Bir şekilde siliniyor yani. Hani boyarsanız da hani bu silince şey olsun. Bilin yani silineceğini. Arkadaşlar abone olun. E, aboneye gerçekten ihtiyacım var. E, teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar bu gayet ya biraz kirli bir zemin. Bakalım. Karcher çıkartıyor mu kirleri? Çok aham şaham bir makine değil ama gayet yeterli bence. Sen ne diyorsun Ömer?
Gayet güzel.
Böyle parkelerinizi, taşlarınızı, her şeyinizi yıkayabilirsiniz bu makineyle. Gayet güzel. Ee, bir problem, bir sıkıntısı olduğunu görmedim ben. Bayağı yıkadım bununla. Ee, ömürlük makine diyorlar. Gitti gidiyordan aldım. bin iki yüz liraydı. Ee, köpük aparatıyla beraber bin beş yüzü falan buldu. Köpüğüydü, aparatıydı. Teşekkür ederim arkadaşlar.